İznik. Bir zamanlar antik dünyanın en önemli kentlerinden biri, bu şehir, yalnızca stratejik konumuyla değil, dini, kültürel ve siyasi tarihiyle de yüzyıllar boyunca çok sayıda medeniyete ev sahipliği yaptı. İznik'in tarihsel dokusunun en görkemli tanıklarından biri ise, Roma döneminden günümüze ulaşan muazzam bir yapı: İznik Roma Tiyatrosu. Bu tiyatro, yaklaşık 1800 yıl önce, Roma İmparatoru Hadrianus döneminde inşa edildi. O dönemde Roma sadece bir imparatorluk değil, aynı zamanda sanatın, mimarinin ve toplumsal yaşamın merkezinde yer alan bir dünya gücüydü. Hadrianus, Anadolu'yu Roma kültürüyle harmanlamak isteyen bir liderdi ve bu tiyatro, onun bu vizyonunun taşlara yansıyan halidir. Yaklaşık 15.000 kişilik oturma kapasitesine sahip olan yapı, yalnızca bir sahne değil, aynı zamanda dönemin toplum yapısını yansıtan sosyal bir alandı. Halk burada bir araya gelir, yalnızca tiyatro oyunları izlemekle kalmaz. Haberleri dinler, kararları tartışır, fikirleri paylaşırdı. Tiyatronun sahne binası oldukça görkemliydi. Arkasındaki doğal yamaçla bütünleşerek yükselen oturma sıraları, muazzam bir akustik sağlıyordu. Roma'nın mühendislik gücünü gösteren kemerli geçişler, sütunlu yapılar ve taş işçiliği bugün bile izleyeni etkisi altına alıyor. İznik, yalnızca bir Roma kenti değil, aynı zamanda Hristiyanlık tarihinde de önemli bir yere sahipti. Tiyatronun bu tarihsel olaylara da sessiz tanıklık etmiş olması, onu sadece bir mimari yapıdan öteye taşıyor. Dönemin toplumsal hafızasının bir parçası haline gelen bu tiyatro, yüzyıllar boyunca binlerce insanın ortak belleğinde yer etti. Ancak zamanla, tıpkı pek çok antik yapıda olduğu gibi, doğa ve insan eli bu görkemli yapıya zarar verdi. Depremler, istilalar ve şehir içindeki yeniden yapılanmalarla birlikte tiyatro terk edildi, taşlarının bir kısmı çevredeki yapıların inşasında kullanıldı. Böylece uzun yıllar boyunca toprağın altında unutulmaya yüz tuttu. 1980'li yıllarda başlayan arkeolojik yüzey çalışmaları, tiyatronun varlığını yeniden gündeme taşıdı. 2005 yılından itibaren başlatılan kazılarla birlikte yapı yavaş yavaş gün yüzüne çıkarıldı. Her katmanda farklı bir hikaye, her taşta farklı bir iz ortaya çıktı. Kazılar sırasında mimari parçaların yanı sıra, bazı heykel fragmanları ve süslemeler de bulundu. Bunlar, o dönemin sanat anlayışını ve detaylara verilen önemi açıkça yansıtıyor.
Bugün İznik Roma Tiyatrosu, yalnızca akademik araştırmaların değil, aynı zamanda kültürel turizmin de gözde duraklarından biri olma yolunda ilerliyor. Geçmişle kurulan bu bağ, yalnızca bir mimari mirası değil, aynı zamanda insanlık tarihinin ortak belleğini de yaşatıyor. Drone ile gerçekleştirdiğimiz havadan çekimlerle, bu etkileyici yapının kuş bakışı görkemini yansıtmaya çalıştık. Yerden yaptığımız detaylı çekimlerle de taşların dokusuna, yılların birikimine ve tarihi atmosferine daha yakından tanıklık ettik. Bu yapı sadece bir tiyatro değil, aynı zamanda sessiz ama güçlü bir anlatıcı, geçmişin bugüne kalan sesi. Eğer bu tür tarihi içerikleri beğeniyorsanız, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, geçmişin izini birlikte sürmeye devam edelim, hoşça kalın.
Deep, deep love of Jesus.